Merhaba, ben Cenkhan Aksoy. 1990 İzmir doğumlu bir insanım. İşte 9 Eylül Güzel Sanatlar Fakültesi Resim Bölümü çıkışlıyım, 2016. Burada 2016 yılında yaptığım bir eser var. Ben normalde bu resmi yatay bir şekilde yapmıştım ve biraz daha böyle işte action painting ya da işte biraz daha böyle taşizm, biraz daha böyle işte anlık müdahalelerle işte ona bir son şeyi vermek ya da son final durumunu anlık ifadelerle de işte fırça darbeleriyle vermek üzerinden benim yorumladığım bir akım. Ama öyle bir durumdu ve bu böyle bir yaklaşık 6 seri, 7 seriden oluşan bir resimdi ve bu ilk resimdi. Hatta işte ilk bunun adı Enter the Void, diğerinin adı işte Enter the Wave. Orada da biraz daha o dönemde işte daha böyle sprey boya üzerinden bir patlama efektiyle üzerine böyle yaklaşık işte 1-2 kilogram yağlı boya, sıvı yağlı boya endüstriyel şeyde müdahale edebilecek seviyede olan sıvı yağlı boya üzerinde işte terebentinler, işte bezir yağları, işte içine bazı tinerler vesaire gibi karıştırıp hatta bazı medyumlar. Orada oluşturduğum bir boyaydı, siyah boya ve onu daha sonrasında üzerine yatay bir şekilde müdahale edip pardon, ilk önce dikey şekilde müdahale ettikten sonra bunu böyle biraz daha açılı bir şekilde yerde altında kurutmaya çalıştım. Yaklaşık böyle bir 5-6 ay boyunca kurumaya çalıştı. Aynı şekilde onu koruyarak şey olarak yani o romantizm tarafı olabilir. Daha sonrasında da işte dik konuma getirdiğimde hatta işte buradaki pütürlükler, işte buradaki şeyler, kıvamlar vesaire böyle o dönemdeki işte dikey konuma getirdikten sonra kuruma aşamasından daha da sonrasında da kuruduğunu fark ettim ve o sırada bu şekilde bir şeye dönüştü aslında, boyuta dönüştü ve yani şu anda gene belki %100 kurumuş olmayabilir mesela, öyle bir durumu da var. Gibi bir dönemde, yani o dönemde işte dediğim gibi şeyde 2016 döneminde yaptığım bir resimdi.